Ah, bozuldu.
Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni videomuzda Minecraft'ın yeni videomuzda beraberiz.
Minecraft'ın Hep ben. Şimdi maden chest'i.
Minecraft'ta yeni videomuzda beraberiz yalnız.
Şunları koy abi. Şu demirleri fırına koyalım.
Fırına gidelim. Ya ben şu diamondlardan ne yapayım?
Ne? Kalsınlar.
Kılıç yapayım mı diyecektim.
Değil misin? Biraz kalsın. Şunları koy abi.
Aga hadi uyuyak.
Aynen. Yalnız iyi gidiyoruz be. İlk diamond'ı buldum. Bakalım. Gene madene mi gidecek bu bölüm?
Abi yani ben madenler soğudum yani açıkçası bunu diyeyim. Yani yine de gideriz. Ama her zamankinden az. Gel aga bir kahvaltı falan yapalım. Hiç kahvaltı yapmıyoruz bu ara.
Abi ben şimdi chest açamıyorum. Heh, açtım. Abi biraz sen ne yap biliyor musun şimdi? Sen madene in.
Ha.
Ben de yemekleri toplayayım. Tamam.
Tamam.
Al şu diamond bulursan şunu al bak, attım şey demir kazmayı.
Tahtayla kazayım o zaman ben.
Iron demir şey bulursan.
Buradan kürek. Buradan şey.
Diamond bulursan kazarsın.
Tamam.
Şöyle.
Hatta ben hemen şuradan taş kazma yapayım.
Bakayım. Bunlar daha olmamış. Karşı köye mi gideceğim Berat?
Yani istiyorsan git.
Ha, gidiyorum.
Madene gidiyorum. Berat'ın yeni bestesi. Benim yeni bestemde bugün madene iniyoruz.
Neredeydi lan bu yer? Ha, bak burası. Aa, iskelet var.
Kır kafasını abi.
Lan. Suyun içine de girmiş, yanmıyor. Öldü. Ok çıktı galiba. İki tane ok.
Aga bizim örümcek ağımız falan var. Onu da yaparız. Aa, ben meşale nereye gidiyorum?
Şöyle şunları toplama.
Aga bir de bizim evdeki şeyleri de al. Tohumları. Onları da ek.
Tohum nereye gideceğim, yer mi var?
Yok.
Bunlardan çıkıyor zaten tohum kırdıkça. Arkadaşlar bu yeni çıkan sürümünün tanıtımını yapalım mı sizlere?
Eğer yapmamızı istiyorsanız
Yorumların altına yazınız. Kır kır.
Şunları. Zıplayınca bu yere gidiyor değil mi şeyin üstüne zıplayınca?
Ha gidiyor. Oğlum creeper var burada. Patlıyor. Suyun içinde patlıyor ama. Şurada hemen barutumu alayım.
Sen madende değil misin?
Yok.
Niye gitmedin?
Meşale almayı unutmuşum.
Ben de meşaleler.
Neredesin aga sen o zaman?
Adıma bak bulursun belki. Evin o ilerisindeyim.
Neyse ben madendeki şeyleri sökerim.
Aga gelirken sit de getir. Ya git yap evde.
Ya ama aga kömürümüz yok.
Bir şey olmaz. Bir dahaki bölüm kömür keseriz bir dahaki.
Ağaç yakarız.
Her şey. Odun kömür yaparız.
Ha kömür keseriz.
Odun kömür yaparız. Ha, kal.
Buradan hemen böyle buradan. Ay ismini gördüm. Ana. Ay korktum ya. Ana bana vuruyor, bana vuruyor.
Ha, ben de seni gördüm. Gel. Al.
Elimdekine bak, fakirlik işte. Fakirlik böyle bir şey.
Ben geliyorum hemen.
Sen ne yaptın?
Şu yemekleri topladım. Kaç? 12 tane ekmeğimiz var. 33 tane de havuç.
Baya bereketliymiş ha.
Aga bir tane pot var. O pot nereden geldi?
Pot.
İksir şeyi var.
Ha.
Şişesi.
Denizden geldi ya.
Ha, balık tutmaya gitmiş. Aga ben madeni köy.
Bir içinde su vardı galiba.
Hı hı, aynen. Neredesin sen?
Ben madendeyim.
Maden kaybettim. <laughs> Bak, ne bir şey buldun mu?
Yok. Daha yeni yeni indim. Demir buldum abi.
Ha.
Burada demir varmış.
Sömür abi.
2 tane demir buldum.
Şu gereksiz şeyleri alayım. Git git git. Şunu da al.
O bayağı demir buldum.
Kaç tane?
Bayağı.
O ocak mı buldun?
He? O altın buldum.
Demir ocak. Bir tane altın da bulduk. Bir lapis. Zümrüt falan kaldı. Zümrütten zaten bir şey olmuyor galiba. Bakayım abi sana.
Kaç tane altınımız var?
Tamam.
6 tane.
Demir.
Intromuzda bile altın var yani.
Demir.
Demir bakıyorum 9 tane.
Ha, şöyle.
Sen yanımda mısın şu an?
Hı hı.
Dur şu duvara meşaleleri koyayım sana.
Bir şey olmaz. Bende vardı iki tane.
Neyse al biraz daha olsun. Kazıyoruz kazıyoruz hiçbir şey.
Aa şey buldum. Redstone buldum.
Bol bol redstone'umuz var.
22 tane evde var. Bak diamond var buralarda.
Aynen. Demir buldum yine.
Aga bak yanıma gel, buraları kazak. Diamond vardı buralarda.
Aga ben şu an demir kazıyorum. Bayağı kazdım şu an demir.
Aa gene redstone buldum.
Aga bura demir madeni ya. Adını koydum. Bu katman neresiyse bayağı bereketli çıktı.
Bir katmana bakamıyoruz yani. Bir de şunun altına öyle şey çıkmış. Çıkmadı bak.
Aa, redstone buldum ben de.
Dur bakayım. Ana. Lan redstone'lar taş kazmayla kazılmıyor değil mi?
Yok.
Lan kazdım ben çoğunu.
Dur bakayım kazılıyor mu?
Kazılmıyor kazılmıyor.
Kazılmıyor.
Gelmemiş. Versene bana demir kazmayı.
Dur al aga. Lazım olduğunda alırım ama.
Tamam.
Lazım.
Ne çıktı?
Redstone.
Tamam ya bunları kazayım. Alır kazarsın. Al.
Yukarıda bir tane daha var yukarıda.
Al attım arkana, kaz sen. Şeyin var mı başka?
Ne?
Adı ne onun? Yok. Demir. Ay şey.
Aa, burada da demir çıktı.
Kazman var mı?
Taş var. Al.
Tamam at bir tane.
Zaten bir tane var.
Kırılacak bu. Aa. Ha.
Ne oldu?
Bir an şeyden şey çıktı zannettim. Taş. Sen atmışsın.
Burada havada ben demir buldum.
Kaz sen onu.
Redstone buldum.
Sen onları topladıktan sonra biraz daha aşağı in.
Diamond buldum abi.
Yemin et.
Gerçek.
Kaç tane?
Bakıyorum. İki tane, iki blok diamond var.
Oo.
Kanka sen bana versene kazmayı. Ben buralarda bulurum çünkü.
Taşı ver. 26 tane iron'ımız var. 2 tane diamond'ımız var. 1 tane gold'umuz var.
Ver şeyi onu.
Neyi?
Demir kazmayı ver.
Verdim.
Ha, tamam. Bir tane bende şey var. Alayım. Çık yukarı.
Ya abi burada demir kazma lazım ya. Neyse.
Ne yapacaksın ki?
Burada şey var.
Ne?
Redstone.
Ama artık redstone çok var.
Neyse sorun yok. Ben dümdüz kazayım.
Biraz aşağı kaz.
Taş kazmam bitene kadar. Bu katman çok bereketli. Ben devamlı kazacağım.
Biraz aşağı kaz sen o zaman.
Zaten taş kazmam birazdan kırılacak. Yukarı gidip demir kazma yaparım.
Abi gel yavaş yavaş videoyu bitirsek.
Bitirelim abi.
Bir dahaki bölümde.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.